Kaldırın ellerinizi! Bu bir soygundur! Kaldırın ellerinizi!
Kaldır elleri, geç.
Kaldır!
Geç şu tarafa geç.
Geç! Müdürü kim buranın?
Benim.
Yürü bakalım müdür bey. Kasayı açacaksın.
Tamam bir dakika.
Yürü!
Pardon ya, şurada sağda biraz durabilir miyiz? Bankamatikten para çekmem lazım. Bir dakika sürmez.
Dururuz tabii abi, ne demek be? Buyurun.
Hepsi bu kadar.
Kahramanlık yapmaya kalkışan olursa kurşunu alnının ortasına yer ona göre. Şansımıza takside bizi bekliyormuş, hadi. Geç geç.
Aa.
Boş musun taksici?
Abi benim müşterim vardı be.
Ay demek müşterim vardı. O zaman biz terbiyesizlik etmeyelim.
<laughs>
İnip başka bir taksiye binelim. He?
Sağ ol abi, çok iyisin vallahi. <laughs>
Dalga mı geçiyorsun be?
Ay, ay.
Sür şu taksiyi çabuk. Hadi.
Tamam abi, hemen götürüyorum.
Hey, nereye gidiyorsun? Bekle beni. Hay Allah, şimdi ne yapacağım ben?
Sağa yana, sağa, sağa.
Tamam abi, tamam. Tamam.
Hadi çabuk. Tamam. İnin. İn aşağı. Gel buraya, gel. Yürü. Aç bagajı. Yürü, hadi geç.
Tamam abi.
Gir.
Buraya mı?
Gir şuraya.
Tamam abi. Tamam abi, tamam.
Kapa kapıyı. Hadi, hadi çabuk. Çabuk, çabuk.
Ya imdat! İmdat! Bırakmayın beni burada! Kimse yok mu imdat?
Buyurun Cennet Mahallesi Karakolu, ben Komiser Cemil.
Komiserim, komiserim Ferhat ben. Yardımınıza ihtiyacım var. Çok acil bir durum bu.
Acil durum bu. Ferhat hayrola, ne oldu oğlum?
Komiserim, soyguncular beni bagaja kilitledi. Çok fena durumdayım. Ne olur yardım edin.
Bir dakika, bir dakika evladım. Ne soyguncusu, ne bagajı? Hiçbir şey anlamadım dediklerinden.
Komiserim, geldiğinizde her şeyi detaylıca anlatırım. Şu an çok kötü durumdayım. Ne olur çıkarın beni buradan. Ne olur komiserim ya.
Tamam, hemen çocukları gönderiyorum. Neredesin sen?
Komiserim, Şile tabelasını geçer geçmez sağda bir piknik yeri var. Taksi orada komiserim.
Tamam, kurtaracağız seni evladım, hiç merak etme. Salih.
Buyurun komiserim.
Şimdi Şile yoluna gidiyorsunuz. Ferhat taksisinin bagajında kilitli kalmış. Alıp onu doğru buraya getiriyorsunuz.
Baş üstüne komiserim.
Fırla oğlum.
Kızım, kahvaltıdan arta kalanları çöpe atma. Ha. Üç güveysi kocan dışarıda ya, ona verirsin, sevap olur.
Allah'ıma çok şükür benim kocamın senin ekmeğine ihtiyacı yoktur ana. İşe çıktı. Parasını kazanıp dönecek.
Tabii tabii. Parasını kazanıp dönecek. Ay tüküreyim onun kazandığı paraya kız. Yani caminin önündeki dilenciler bile ondan çok kazanır be.
Sayın seyirciler, bu sabah Balat'ta bir banka şubesi soyuldu. Sabahın erken saatlerinde bankaya gelen 3 maskeli soyguncu kasayı boşaltıp kendilerini bekleyen taksiye binerek olay yerinden uzaklaştı. İşte soyguncuların güvenlik kameralarına yansıyan görüntüleri.
Ama bu Ferhat.
Aa. Aa. Yeminle Ferhat bu be. Baksanıza o.
Hakikaten de abim mi?
Ferhat mı kardeşim?
Evet Ferhat.
Soyguncular Ferhat'ın arabasına binmişler.
Evet abi.
Tabii. Ha işte belli ki o da bu soygun işin içine girmiş.
Tövbeler olsun ya Rabbim. Benim kocam acından ölür. Yine de haram paraya yan gözle bile bakmaz.
Yapmaz öyle şey benim abim.
Tövbeler olsun, yapmaz.
Kız Fatoş, hatırlasana. Dün gece Pembe Ferhat'ı dışarı attığında Ferhat ne diye bağırdı? Hı?
Hiçbirinizin evine kalmadım dedi. Göreceksiniz çok param olacak. Kendime o parayla villa alacağım dedi.
Yapma ya.
Hı, ama ne yalan söyleyeyim. Böyle bir şey yapacağı aklıma gelmezdi.
Hı. Anam herifi bu gece evde kovduk diye gitti inadına bankayı soydu değil mi? Gördün mü?
Daha psikopat teyze bu. Helal olsun valla.
Gel.
Komiserim.
Geç otur bakalım şöyle Ferhat.
Hı hı.
Anlat bakalım oğlum, bu ne iş? Bütün televizyonlarda senin görüntülerin var.
Ne görüntüsü komiserim ya?
Bankanın güvenlik kamerasının tespit ettiği görüntüler. Sen bankanın önünde beklerken soyguncular gelip senin arabana biniyorlar. Bana bak. Sen de mi bunlarla birliktesin yoksa?
Aşk olsun komiserim ya. Ya ben yapar mıyım hiç öyle şey ya? Müşteri indi. Bankamatikten para çekecekti. Onu beklerken bir baktım daldılar arabaya. Silahı böyle dayadılar, sür dediler komiserim.
Peki yüzlerini falan görebildin mi bari?
Nasıl göreyim komiserim? Hepsinin suratında maske vardı ya.
O da doğru ya. Hayır, yüzlerini görmüş olsam bize çok faydan dokunacaktı Ferhat ya. Soyguncuları elimizle koymuş gibi bulacaktık.
Başka bir ipucu olsa da olur. İyice düşün Ferhat, aklını toplamaya çalış. Sür şu taksiyi çabuk! Çabuk!
Aa, soygunculardan birinin elinde dövme vardı komiserim. Burasında.
Ne dövmesi?
Vallahi böyle Çin yazısı gibi falan komiserim. Silah tuttuğu kolunun bileğindeydi.
Bu ayrıntı işimize yarayabilir. Salih.
Buyurun komiserim.
Hemen Ferhat'ın ifadesini alalım.
Başüstüne komiserim.
Ferhat, sen de hep buralarda ol, kaybolma bir yere. Sana ihtiyacımız olabilir.
Tabii komiserim. Sağ olun komiserim.